Bakın, markete gidiyoruz, rafta bir sürü bitkisel süt, üzerinde kocaman yazıyor badem sütü. İnsan ne düşünüyor? Doğal, sağlıklı, badem dolu. Peki gerçekte içinde ne var biliyor musunuz? Bardağın neredeyse tamamı su. Evet, yanlış duymadınız. Çoğu üründe badem oranı sadece yüzde iki, bazen üç. Yani bir avuç bile badem yok. Ben hastalarıma hep şunu söylerim. İsme değil, içeriğe bakacaksın. Çünkü badem sütü dediğimiz şey aslında bademli su. Protein az, tok tutma az, besleyicilik düşük. Bir de başka bir konu var. Oksalat. Oksalat dediğimiz madde bazı kişilerde böbrek taşı riskini artırabiliyor. Özellikle daha önce taş düşürmüşseniz her gün litre litre badem sütü içmek akıllıca değil. Ama burada korku yapmayacağız. İçen herkes taş olur diye bir şey yok. Bilim böyle konuşmaz. Mesele doz. Her gün çok tüketirsen sorun. Ara sıra içersen problem değil. Bir de sosyal medyada dolaşan laflar var. Zehir var, arsenik var, çok tehlikeli. Bunlar abartı. Günlük hayatta içilen badem sütü için böyle bir panik gerektiren kanıt yok. Bakın, benim tavsiyem net. Eğer protein istiyorsan soya sütü daha güçlü. Daha hafif olsun diyorsan yulaf sütü makul. Badem sütü içeceksen de ara sıra iç. Ama mucize gibi görme. Şunu unutmayın. Bitkisel yazması otomatik olarak sağlıklı olduğu anlamına gelmez. Sağlık modayla değil, bilgiyle olur. Etiketi okuyun, içeriği anlayın, vücudunuzu kandırmayın. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin.